Merhaba. Ayşegül'ün doğum gününü kutlayacağız bugün.
Aa, hiç haberim yok ha.
Hiç haberi yok. O yüzden böyle fırfırlı gibi. Bizimle uğraşıyorlar.
Arkadaşlar
Ekip tamamlandı. Buradayız.
yine biz geç kaldık. Her fena hastayım.
Sen de mi?
Dur bir dakika.
Oğlum belli olmuyor mu?
Evet kanka şimdi konuşabilirsin.
Arkadaşlar biz zengin
Makyaj yapınca hastalıktan hastalık.
Çok iyi ya. Sesi kızım şey gibi geliyor.
Biz de hastayız. Bize bulaşma. Sen de mi hastasın?
Ben de hastayım. Benim gözüm hasta. Daha büyük.
Deniz uzak dur. <laughs> Ben bir gideyim kardeşim. Ben şuralarda takılacağım.
Arkadaşlar nereye gideceğimi bilmiyorum. Ve beni dışladılar.
Muhteşem bir yere gidiyoruz.
Bir gözüm de görmüyor.
Tamam.
Ama böyle görebiliyorum sizi. Belki de yarın doktora gitme vlogu çekeriz.
Neyse kör kısım bu. Bu da sağır.
Sen top.
<laughs> Sağır yalnız. Ve benim de gözlerim yaşarıyor sürekli. Ağlıyorum ve burnum akmıyor. Burnum akıyor. Ben mi?
Hadi kavga edin. Kavga.
Devam et.
Kavgamız bitmişti. Bir saniye suni kavga yaratacağız şimdi.
Arkadaşlar
Bir dakika, vagon oradan mı geliyor buradan mı?
Vagon buradan geliyor. Oradan son noktası.
son duraktayız arkadaşlar.
Ama gittiğimiz tek nokta o taraftan.
İnsan almıyor yani.
Bak şimdi nedenini anlatayım mı?
Bilseydim nereye gidecektim?
Sizce Tayyip bir daha başkan olabilecek mi?
Tabii ki olacak.
Hayır kız.
Şey geliyor. Her yerde.
Sen senin anksiyete.
Evet, buraya getirdiler beni. Bu sana girsin der gibi. Bu ne biçim?
Fazla kaldı.
<laughs> Bir şey diyeceğim bunu.
Ya. Beni buraya getirdiler, bu sana girsin der. <laughs> Ya bunu daha yapmamıştık ya. Bunun esprisini döndüreceğim.
Ben yaptım.
Ben bunu nasıl kaçırırım ya? <laughs>
Ya arkadaşlar ben görünüyor muyum?
Aynen kardeşim görünüyorsun.
Hayır, görünmüyorsun.
Of, beni de çekin. Yalnızdı. Orada yalnız.
Kanka bir saniye kulenle çekeceğim şimdi seni. Kule görünmüyor. Mesajı yeter. Kanka o kadar uzun ki. Yan çevirmem de yasak değil mi?
Ben de mi kanka? <laughs> Tamam.
Beğendiniz mi Ayşegül Hanım?
Çok beğendim. Gerçekten güzel yer. Ben. Kim yaptı burayı?
Tayyip'tir mutlaka. <laughs> Alca.
Arkadaşlar
Arkadaşlar manzara birazdan daha güzelini görecekmişiz. Çok güzel. Ama bir problem var. Bu grupta bir sürü yükseğe çıkamayan insan var.
Nasıl olacağını. Ben değilim. İki elinle süper et, iki elinle. Çekeceğiz mi?
Çok güzel. Arkadaşlar beni böyle bir yere getirdiler ama <laughs> İnanmıyorum.
getirdiler. Yeter başı.
Neredeyiz?
Teyze bana çiçek verdi.
Beni de çekin.
Beni de çekin.
Mumuyla beraber.
Evet, Ayşegül konuşma yapacak. Büyü yapacak gibi duruyor.
Evet. Doğum günü konuşması alalım prensesten.
Birazdan ağlayacağım arkadaşlar. Çok duygusal hissediyorum gerçekten. Ama bir tık gerginlik var.
Sevindin mi?
Niye bilmiyorum.
Çökmeyeceğiz kanka. Yerden 1 metre uzakta yüksekte olduğumuz için olabilir.
Sevindim. Ve garip buruk da bir his var içimde. Anlatamıyorum.
Ben onun dediğini söylerim de şimdi.
Şu boşluk olabilir mi acaba?
Ayşegül'e gülünü takdim eder misin?
Gülümü verir misin?
Evet.
Ayşegül. Hazır atmosfer uygunken mum falan. <laughs> Benim için biraz benimle evlenir misin
Evlenirim. Ne?
İşte onu diyorum ya.
sandı ya. Sonumuz canım.
Şey yapalım, bunları kaydıralım.
Ne oldu?
Ne?
Bir okuyup üfle diyecektim ya.
Kanka.
Arkadaşlar seyir terasındayız şimdi. Deniz saklandı.
Gel şuraya gidelim. Deniz gelecek misin? Ne?
Herkese afiyet olsun. Bana da.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çamlıca Kulesi'nden çıktık. Şimdi dönüyoruz.
Şimdi romantik bir yürüyüş yapıyoruz.
Evet. Şimdi Çamlıca Kulesi'ni yorumlama şeyi. Biz restorana gittik.
Işık çok kötü.
Doğum günü kutlamaya. Doğum günü kutlamadık ama doğum günü yemeği yedik.
Evet. Ortam çok güzeldi. Sunumlar şahane. Ama yemeğim Allah affetsin. KYK'da çıksa yüzüne bakmaz. <laughs>
<laughs> Şöyle siparişleri söyleyelim. 2 makarna fettuccine, bir tane tavuk wrap, bir tane de Meksika hamburgeri.
Fettuccine Alfredo. Hilal nerede?
Hamburger güzeldi, fena değil.
Bakın çiftler nasıl?
Makarnalar çok kötüydü.
Çiftler. Arkadaşlar bu bir isyan videosu. Çiftler böyleyken ben çok sıkıldım. <laughs> Benim bu nasip nerede kaldı?
Evet, başvurular aşağıdan.
Nerede? Başvuru. Linki kaydırın. <laughs> Ben size dönüş yaparım. En kısa zamanda. Manzaraya bakın yanlış. Bunlar değil. Wow. Çamlıca be. Türkiye'min güzellikleri. Şu romantikliğe bakar mısınız? Şarkımız bile var.
Muhammed'e diyeceğim Kısıklı'da ev bul. Aha.
Bu da her yere göre fikrini değiştirir.
Her hafta sonu Çamlıca Kulesi'ne çıkıp seyir terasında gezmek.
Ne yaptın?
Son fotoğrafına bak istersen.
Zeliha'yı bıraktık ve buraya geldik dostlar. Tatlı yiyeceğiz inşallah.
Azelyasız adlı gruptan. <laughs>
Konum Üsküdar.
İyi ki doğdun Ayşegül.
Normalde o bezleri
İyi ki doğdun. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs>
gözlüklerimi çıkarayım.
İyi ki doğdun.
Kanka önce pastamı çek, üflemeden.
It's my birthday! <laughs> Ta-da!
Üfle, Üfle.
Hadi üfle, üfle.
Hadi üfle.
Üfle, onu üfle.
Üfle, üfle.
Onu da sen üfle, onu ben üfledim.